Merhaba Sayın CGTV izleyicileri. Bugünkü konumuz tarihin unutulmuş bir şahsiyeti olan Hasan Âli Yücel. Peki kimdir bu şahsiyet? Gelin birlikte inceleyelim. Bu ismi duyduğunuzda ilk aklınıza gelen ya bir şair olduğu ya da roman yazan bir şahsiyet olduğudur. Eğer bu fikre kanaat getirdiyseniz gerçekten uzak değilsiniz demektir. Hasan Ali Yücel'in asıl mesleği olmasa da şiir ve düz yazı çalışmaları hatırı sayılır bir duruma sahiptir. Ancak bu çağrışımı yapan asıl neden oğlunun Can Yücel olmasıdır. Hasan Ali Yücel 17 Aralık 1897 yılında İstanbul'da doğmuştur. Babası Posta Nazırı olan Hasan Ali Efendi ve annesi Negire Hanım'dır. Hasan Ali Yücel'in yazma isteği çocukluk yıllarında başlar. 4 yaşındayken kendi kendine yazmayı öğrenir. Bu istek ona daha sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi bölümünü bitirmesine neden olacaktır. Okulu bitirdikten sonra 19 Aralık 1922 yılında İzmir'de öğretmenliğe başlar. Öğretmenlik yaptığı sırada bir grup arkadaşı ile Muallim Birliği ve Türk Ocağı'nı kurar. Tarihler 2 Şubat 1923'ü gösterdiğinde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ile karşılaşır. Atatürk'ün halka yaptığı toplantı sırasında söz alarak mekteplerin yanında medreselerin devam edip etmeyeceğini sorar. Atatürk ise kendisine ilke olarak eğitim birliği ve karma uygulamadan söz ederek cevap verir. 3 Mart 1924 yılında çıkan Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile öğretim kurumları Maarif Vekaletine bağlanmıştı. Bunun sonucu olarak Maarif Emirlikleri kurulmuştu. Hasan Ali Yücel ise 1927 yılında İstanbul Maarif Emirliği'ne atandı. Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ise ülke genelinde bir denetleme gezisine çıkmış ve bu gezide her bakanlıktan kendisine danışmanlık yapılmasını istemişti. Maarif Vekaleti ise bu görevi 33 yaşındaki Hasan Ali Yücel'e verir. İlk durak Kayseri'dir. Atatürk burada ders dinlemek üzere o şehrin lisesine davet edilir. Atatürk ve beraberindeki heyet liseye gider. Bir sınıfa girerler. Sınıfta felsefe dersi işlenmektedir ve öğrencilerin önünde yazarı Hasan Ali Yücel olan ders kitapları vardır. Atatürk o anda hem öğretmenin anlattıklarını dinler hem de kitabı inceler. Kitapta bolca Arapça terim vardır ve anlaşılması oldukça zordur. Atatürk bu konuyu akşam yemeğinde Hasan Ali Yücel'e sorar. Hasan Ali Yücel ise sadeleşmenin kişisel değil, kurumsal çalışmalarla olacağı cevabını verir.
Gezi 3 Mart 1931'e kadar sürer. 3 aylık gezi esnasında bir gün Hasan Ali Yücel ile Atatürk arasında geçen bir diyalog şöyledir. Mustafa Kemal Atatürk etrafındakilere "Türk milleti ne zaman kendini kurtulmuş sayabilir?" diye sorar. Yanındaki herkes bu soruyu kendine göre cevaplar. Son sözü Hasan Ali Yücel alır. Paşam, Türk milleti ne zaman kurtarıcı arama ihtiyacı duymayacak hale gelirse o zaman kurtulmuş olur, der. Atatürk ise bu çocuğun ileri attığı, üstünde bizi derin derin düşündürmeye çalıştığı değerli bir fikirdir diyerek takdirlerini ona bildirir. Geziden sonra 12 Temmuz 1932 yılında Türk Dil Tetkik Cemiyeti kurulur. Hasan Ali Yücel ise 1932 yılında Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü'nde müdür olarak atanır. Burada yakın arkadaşı İsmail Hakkı Tonguç da öğretim görevlisidir. 1935 yılında İzmir Milletvekili de yapan Hasan Ali Yücel'in adını asıl duyuran olay başkadır. Hasan Ali Yücel, Milli Eğitim Bakanı iken İsmail Hakkı Tonguç ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir dönemine damga vuran köy enstitülerini 1940 yılında çıkan yasayla birlikte kurmuştur.
Hasan Âli Yücel'in Bakanlar Kurulu'ndan çok işlerin çabuklaşması için kurduğu ekiple birlikte oturmayı tercih ettiği, çalışanların karınca yuvasına döndürdüğü kültür fabrikasıdır tercüme bürosu. Kitapların kime dağıtılacağının işareti Çankaya'dan gelir. Köylüye. Köy ensitüleri kurulacak, orada eğitilen gençlerin evrensel kültürün temel kaynaklarıyla buluşmasını sağlayacaktır tercüme faaliyeti. Cumhuriyetin kurucusunun milletin efendisi dediği köylüyü ayağa kaldırmayı amaçlayan proje böyle başlar.
Belki bu sistem günümüzde devam etse kim bilir Türkiye'de eğitim sistemi çok daha farklı boyutlara ulaşabilirdi belki de. Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç gibi insanları yeni tanımının ayıbı ile bu insanlara bir şeyler borçlu olduğumuzu buradan söylemek isterim. Bu borcu ise ne iş yapıyorsak yapalım en iyisini ama en iyisini yaparak ve üstüne katarak ödeyebileceğimizi asla kafamızdan çıkarmayalım. Diğer bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.